Hepinize günaydın arkadaşlar. Yeni kalktım bugün. Sesimden de belli. <coughs> Arkadaşlarımla buluşacağız. Ağzımda var ya bu var, gerçekten iğrenç bir şey. Bakalım. Vlog çekmeye çalışacağız bugün. Umarım güzel şeyler çıkar ortaya. İlk vlogum, bana önerileriniz falan varsa yapıştırın yorumlarda. Çünkü büyük ihtimalle kötü olacak edit falan filan. Hadi bakalım. Videoya geçeriz umarım şimdi.
Arkadaşlar tam 20 dakikadır bekletiliyorum. Ya kaykayla bile bu kadar erken geldiysem var ya, ayıp ediyorlar. Yemin ediyorum tam yarım saat oldu tam. Böyle bekliyorum orada yarım saattir. Metrobüs durağında. Gel bakayım böyle. Altında tight'ını giymiş yine. Yüzü gözükmüyor tabii arkadaş.
Suriyeli gelmiyor mu?
Dayının arkasında.
Hepiniz şort giymişsiniz ya.
Ha. Oğlum şort giyecek bu arada. Ne giyeceğiz başka?
Oğlum şortları buradan.
Geliyor bak. Abi basketçi mi bu?
Yine Ekpe'den. Nefis savunma Ekpe'den.
İnanılmaz oyun.
Ekpe uzat alnını öpeceğim Ekpe. Harikasın Ekpe. 2.
Yiğit kardeşimiz. Off-White ürünlerine bakıyor tabii. Alacak.
Oğlum dolabını çekme ya.
Dolabını çekiyor evet.
Ütü izi değil mi bu?
Allah ütüsü kalmış lan burada. Bu markanın telaffuzunu biliyor musunuz?
Bottega Veneta.
Hayır. Beymen çok pahalı geldi. Şimdi evet, şimdi dövizde yine çekim yapacağız.
Şakamı niye çaldın? Ayıp harbiden ciddiyim. Bozmazlarsa ne yapacağız?
Para sahte çıkıyormuş.
Şimdi bozmayacak.
Tosuncuk için çember daralıyor. Çiftlik Bank mağdurları Mehmet Aydın'ı bulmak
Arkadaşlar çok zorlu oldu.
Kardeşim parası sahte çıktı galiba. Aha bak bak bakıyor bakıyor, dikkatli dikkatli.
Dikkat etmesi bence biraz ayrımcılık. Şimdi çocuğuz diye sadece.
Paramızı çektik.
Teşekkürler Kerem.
Keşmayı.
Zorlu oldu, zorlu.
Çok zorlu bir. Arkadaşlar story paramız 300 lira biliyorsunuz.
Şüphelendi kadın.
Evet, kamerayı
Ama çok.
Versene bir. Ya şimdi bu parayı neler yapacağız neler. Devamı. Vlogun devamında. Ve zordan çıkıyoruz. Dönüşte gelip ayakkabılarımızı çakıp alacağız.
Satın aldık parçasını.
<laughs> 100 dolarımızı bozdurduk. Biraz harcayacağız şimdi, bitmiyor biliyorsunuz. Şimdi Beşiktaş'tan açacağız kamerayı. Hadi görüşürüz.
Kerem şu an sakatlandı arkadaşlar. Hastaneye kaldırdık.
Hayır. Buradan buradan.
Ha, metrobüse gitmiyoruz.
Gizemli bir yerdeyiz. Yiğit bir hareketini göstersene bize.
Sende sıra.
Ben de mi?
Ben. <laughs> Evet, şu an Beşiktaş'tayız. Otobüsle okulumuzun oraya gideceğiz. Okuldan karnemi alacağım. Evet, şimdi otobüse biniyoruz. Şimdi indik otobüsten. Okulumuza geldik sayılır. Yani kendi okuluma. Bu ikisinin okul değil. Bunlar zeki çocuklar. Benim gibi Beşiktaş'ta okumuyorlar. Evet, şimdi karşıya geçeceğiz. Evet. Parkımıza geldik. Şimdi buranın içinden okulumuza geçeceğiz. Özlemişim. Mart ayından beri hiç gelmemiştim.
Yiğit özledim sen de.
Çok özledim, inanılmaz.
Sen de
İlk gelişi Yiğit'in, evet.
okulumuzun yeni öğrencileri.
Burada bir anın var mı Kerem KP?
Hiç anım yok. Gelsene. Buradaydı.
Sen tercihe gelmişsin böyle.
Tercih değil mi?
Aha.
Abi okulu bok gibi bu arada.
Arkadaşlar benim okulum aşağıda.
Dur bir dakika, okulunda laf yapıyor ama okulu bok gibi.
Abi okul leş.
Okul leş.
Gelinmez yani arkadaşlar.
Evet, herkese iyiliyor falan.
Aranızda 06 falan varsa hayatta gelmeyin.
2006'lar direkt yani elesin en başta bağlı.
Yok abi.
İsterseniz şehrimin anlamı.
Ya.
<laughs> Kaykay sürüyorum falan diyor burada ya.
Mesnevi'den ders aldım.
Çok bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Balerin. Bir okulunu övdük biraz tercih dönemi için.
Bali.
Eyvallah eyvallah.
İnşallah müdüründen bize bir şey gelir herhalde. Sponsorluk falan.
Açıyorum. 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 Açtım.
Görüyor musunuz logoyu?
Logo yok ki oğlum, Milli Eğitim logosu.
Ay işte logo derken isim yani.
Okul bayağı iyi yerdeymiş bu arada ha.
Okulumuzun konumu çok güzel gerçekten.
Tamam gidiyor.
Konrad otelin arkasında.
Bahçesindeyiz şu an. Bakın yeni nakiller var burada. Yeni dönemi hiç beğenmedim bu arada. Hiç güzel tipler yok. Bravo. Yok mu? Yok mu? Çok iyi oynanıyor yalnız. Bayağı bak burada alıyorsun topu, tamam mı? Buradan yere koyuyorsun, yapıştırıyorsun. Bak vurdun mu? Ye. Kafayla mı?
Filesi yokmuş. Ben kalenin file olduğunu.
Ya ne filesi oğlum, sen çok şey bekliyorsun okuldan ya. Hadi barfix kapışması. Gel.
<laughs> Kalkmıyor.
Başla. Mustafa yendi. Bende sıra.
Bas. Estetik bir biceps için bas. Kolunu 3 milimetre büyütmek için bas. Fındık olmamak için bas. İnsan değilsin be. Herkese bol şans. <laughs> Bas. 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 Bas lan bas.
Emek, telleri görüyorsunuz, evet.
Yapıştır kaykayı. Düzgün yolla ama.
Ya değmesin, değmesin. Sen busun, sen busun. Zbabo. Ümit zbabo. Busun. Anne karnında falan mı öğrendin? Şaka. Şaka. Bir oli yapıştır.
Oli oli ille.
Oli. Zıpla.
Oğlum durmuyor ki.
Dur.
Dur bırak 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 bırak.
Bende sen bende. Git çek.
Oli.
Yaralandı.
Öğrenecek ya.
Süremiyorsan yapmayacaksın kardeşim.
Ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar müthiş bir manzara eşliğinde Kerem KP günümüzü şenlendiriyor.
Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip like atabilirsiniz. Instagram adreslerimiz açıklama kısmında. Hepinizi bekliyoruz.
Aa, romantik anlar Kerem KP ve takipçiler arasında. Bir daha yapsana dansı. Mambo.
Durdurursam eğer twerk yapıyorum.
Rap yap rap.
Rap ne lan?
Ne?
İşte.
Salak adam ya.
Okulumuza zarar veriyor ya. Cidden Yiğit Erenler.
Yiğit çok mal değil mi ya abi?
Abi cidden aramızda istemiyoruz baksana. Hep uzakta kalıyorlar.
Kaşar ya. Değil mi?
Şaka. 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 Evet, ilk çekimlerimiz bence gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Fena değil.
Bence akıyor.
Form devam ederse
İlk vlog bu. Daha ne yapacağımızı pek bilmiyoruz. Akışına göre. Öyle işte.
Atatürk, Beşiktaş Atatürk.
Bir şeyler yerken çekeceğiz ya.
Kapatayım mı?
Kapat.
Jordan'larını da kapatıyorum.
Yapıştır. Yapıştır.
Jordan'ların kirlenmesin ya.
Yapıştır.
Yapıştır yapıştır.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Yiğit'le beraberiz.
Evet.
Yani Mustafa burada, bekleyin, bekleyin be.
Evet arkadaşlar. Mustafa çok insafsız biri olmuş arkadaşlar.
Ya hayır, şimdi uzağındayız diye konuşmuyoruz. Yüzüne de söyleriz ama cidden değişti, şu oturuşa falan baksanıza.
Çok değişti abi.
Eski saygısı yok, şu bacak bacak olsun.
Ayağa bak.
Bak şurada Atatürk resmi var.
Karşısında askerler var bak. Bir buraya bak.
Şurada askerler var, bak asker şurada.
Oha ya bu kadar bıraksın
Bak hazır ola geçti şimdi. Hazır oldu. Hazır ol. Dikkat. Yapıştır.
Durmak yok bak.
Yapamayacaksan ben gireyim. Al.
Yanında biriniz durarsanız sür.
Durarsanız.
Polisler de var mı? Kaykay bir
Harekete bakın. Hareketi izle. Oy.
En kaykay sensin ya. Tamam, çıkıyoruz şimdi okuldan. Yiğit ense tıraşın gelmiş. Bunun da ensesinde bir şey var. Ay yaprak kalmış.
Nerede? Bana daha sert.
Evet. Çıkıyoruz. Leon da ya.
Neon geliyor neon.
Leon da bunun ya.
Yeter cidden sıktı ama. Of yemek yiyelim.
Evet.
Ah.
Şovcu ya. No pain no gain.
Just do it!
Evet. Okulumuzun dışarısındayız.
Ben bir nar suyu.
<laughs> Nar suyu.
Ne yiyeceksin?
Sosisli.
Sen?
Ben goril denemek istiyorum biraz.
Sosisli net.
Ben de.
Kesmez ki bir tane.
Keser mi?
Kesmez.
Kaç kilosun?
56.7.
Bayağı iyi. 61 kiloyum ben.
61 mi?
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi.
Yarım sosisli.
Korona.
O yarım sosisli pasto. Bak karışık.
Yarım sosisli patso mu?
Hani?
Yarım sosisli pastolu gora.
Oo!
Kola ya.
Yarım sosisli patso.
Kola kola. Ben kola, ekmek arası kola içeceğim. Çok poz ver, es alıyoruz bize.
Bunu bilmiyorum.
Kapak fotoğrafı.
Neydi?
Hadi kabak fotoğrafı, kabak fotoğrafı.
Mail.
Eline bir şey al, eline bir şey al.
Kabak fotoğrafı.
Ya bilmiyorum abi. <laughs>
Dur. Kanka dur ya. Ya Allah aşkına tamam.
Day 2.
Bu oynuyor mu?
Day 3.
Kameraları oynayabiliyor işte.
Day 4.
Acıktık. Yemeğe geldik. Çok güzel bir yerde yemek yiyoruz. Halk lokantası.
Oğlum sağdan burun çok kötü.
Esnaf lokantası.
Şart.
Mesela burun kontrolü ama burun çok kötü.
Bakayım burnuna.
Oğlum çok kötü. Sağdan burun çok kötü.
Yok be. Benimki nasıl?
Evet evet.
Doğru söyle.
Niye kanka?
Oradan baksana oğlum.
Benimki nasıl?
Güzel bu arada.
Kadir abi
Heh.
Ben oraya mı geçsem?
Bom.
garson Kadir.
Oğlum cidden oraya mı geçsem? Buradan çok kötü.
Gel kanka.
Ya.
Ya hadi ya.
Bitiyor.
Big booty.
Evet, Yiğit'in burnu çok kötü çıktığı için <laughs> Yiğit'i buraya aldık. Bir getir burnuna şimdi. Ha şu an iyi bu arada. Yemek gelince geliyoruz arkadaşlar.
So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oh, hell no, I won't play the monster no matter.
Videomuz devam ediyor.
Maç.
Arkadaşlar hızına yetişemiyorum bu çocuğun.
Yere havada.
Mustafa sen çeksene.
Ve Kerem KP çok ileride.
Oh my god, skater boy.
Evet, düşmüş gibi oldu.
Spor çek, spor çek burada abi.
Arkadaşlar bu manzarayla ne kadar durabilirsiniz? Baksanıza.
Abi bak.
Dark future. Geleceğimiz karanlık demek. Yani biraz karamsar bir gençlik.
İngilizce kaç ya?
Evet. Şimdi küçük çocuklarla maç yapıyoruz. Yapmıştık da bir maç daha yaparız belki. Hadi bak. Terledik. Yorgunuz. Bir ters basketimiz yok mu? Var. Oha. Fena değil. Basket oynadık. Futbol oynadık. Şimdi limonatalarımızı içtik. Su içtik. Enerjimizi topladık. Ve şimdi tekrardan zorla gideceğiz.
Yeri.
Ayakkabı alacağız. Hadi bakayım. Biz atletik insanlar olduğumuz için atladık şunların üstünden. Ama Yiğit kardeşimiz hala yok ortalıkta.
Veresi.
Bekliyoruz. Evet be. Endam bak bir oldu. Yürüyen tayt gel buraya. Çekimi yapalım. Bak kaykayı astım şöyle. Şak şak. Uf çok havalı. Aa deneme kabinleri kapalı. Oy Billie Eilish. Pardon lan bu şeydi.
Rihanna değil mi bu?
Ariana Yana
İbrahim Tatlıses.
Bir taş attım pencereye.
ya da Friend.
Van Dijk Gürses.
Oha.
Oh. <laughs> Cidden vallahi Gürses.
Arkadaşlar Mustafa biraz sinirlenmişti. Size bir şeyler söylemek istiyor.
Evet. Yani senin ben.
Evet şimdi alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Converse. Yiğit kardeşimizin de evine yollayacaklar. Arkadaşlar ben şimdi bir şey anlatacağım bir dakika. Arkadaşlar Mustafa bugün yerde para buldu, 100 dolar, 670 lira falan yapıyor, tamam mı? Dedim ki kanka bir kuruş bile koklatmadı bize. Bak bir kuruş bile ama yani bir kuruş bile. Bunu ben olsam yarı yarıya bölerdim. 3'e bölerdim parayı. Mustafa'ya, bana, Yiğit'e 3 33 33 33 dolar yani. Çok büyük ayıp etti. Ben bunu unutmayacağım asla. Şimdi bir de onları çevirelim kamerayı. Aslan kardeşim ya. Mustafa'ya anlatıyorum.
Ben senin var ya.
Ya son derece hak veriyorum Yiğit'e. Bu konu hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Her konuştuğumda daha da moralim bozuluyor. Videomuzun sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Video kaç dakika olacak hiç bilmiyorum. İlk videom olduğu için neler yaptım. Edit nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Umarım güzel bir şekilde yapabilirim. Hop bekle bekle. Kanalıma
Abone
olmayı
unutmayın. Bir tuş yani kaydır. Kaydır abi.
Swipe up.
Swipe. Bak şurası çak.
Şarj %1. Gün sonu. Her an telefon kapanabilir. Vlog nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Güzel oldu gibi hissediyorum. Umarım editini yaparım ve videoyu atarım. Çok heyecanlıyım. İlk videom olacak atarsam. Hepinizi çok çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim eğer burayı görüyorsanız. Öptüm hepinizi. Bay bay.